Merhaba değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Trabzon Uzun Sokak'ta yapıyoruz. Seçmenlerimize Recep Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım İmamoğlu'nun memleketinde Tayyip Erdoğan için ne diyecekler? Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Recep Tayyip Erdoğan deyince aklına ne geliyor?
Cumhurbaşkanı geliyor.
Cumhurbaşkanı. Peki Recep Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Reis.
Reis geliyor. Recep Tayyip Erdoğan deyince?
Ee, Cumhurbaşkanı.
Tamam. Peki Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor aklınıza?
Yani Recep Tayyip Erdoğan gibi lider ben gelmedi yani Türkiye'ye.
Büyük bir lider.
Tabii tabii.
Peki Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Cumhurbaşkanı.
Tamam.
Çok iyi bir adamdır.
Siz Trabzonlu musunuz?
Hayır, ben Konyalıyım.
Konyalı. Ha.
Abi hiç iyi şeyler aklıma gelmiyor. Onu sorma bana.
Tamam.
Türkiye.
Türkiye.
O da artık her şeyini kaybetti. Bitti yani.
Tamam. Ya, peki Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor efendim?
Ya bir şeyler geliyor ama söyleyemem galiba.
Eyvallah. Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
O da Cumhurbaşkanı, ülkenin en başındaki insan.
İnsan.
Ya ne bileyim yani Cumhurbaşkanı olduğundan dolayı saygı duyuyorum ama yani hiçbir şey düzgün gitmiyor yani.
Evet.
Hangi ilçeden?
Çağlayan.
Çağlayan'dan. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ekrem İmamoğlu deyince çok güzel bir şeyler geliyor.
Güzel bir şeyler geliyor.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Hiçbir şey gelmiyor.
Bir şey gelmiyor. Peki Recep Tayyip Erdoğan deyince aklına ne geliyor?
O Tayyip Erdoğan, onun yüzünden hep hepimiz onu onun yüzünden böyle çürüldük.
Çürüdük.
Evet, onun yüzünden onun Tayyip
E, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu deyince aklıma adalet, dürüstlük, doğruluk, eşitlik geliyor.
Geliyor. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor efendim?
Recep Tayyip, şimdi bir şey konuşsam e, olmaz. Recep Tayyip Konuşmayayım daha iyi.
Daha iyi. Zaten mevzu anlaşıldı. Peki Recep Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Yani şöyle, ya onun da yaptıkları güzel şeyler vardı.
Vardı.
Ama miadını doldurdu. Bak.
Peki yapılacak...
Çok oldu dolduralı.
Doğru.
Bana göre
kaç kaç yıl önce doldurdu efendim?
Ben tarihimi söyleyeyim. iki bin on üç.
iki bin on üçte doldurdu.
Gezi Parkı olayı.
Burada doldurdu.
Orada ben onu işaretimi koydum.
Tamam. Erdoğan'a göre.
Ee, hayır, Mansur Yavaş da olsa Ekrem İmamoğlu daha şanslı.
Niye daha şanslı efendim?
Ee, yani e, Tayyip Bey'le yarışacaksa e, bu hayat pahalılığından dolayı Tayyip Bey'in Tayyip Bey'in şeyinden ancak o gelir.
yarışacaksa En
Düşünüyoruz. Tabii canım.
Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Her şey geliyor.
Her şey geliyor. Evet. Tayyip, Erdo- Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor efendim?
Tayyip Erdoğan deyince Türkiye'nin geleceğinin yıldızı.
Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor efendim?
Recep Tayyip Erdoğan dünya lideri ya.
Peki dünya lideri ise niye biz Filistin Savaşı'nı durduramıyoruz?
Şöyle Filistin Fili, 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 Filistin savaşını durdurmak için dünya konjonktürü yetmiyor.
Çelişki yok mu yani? Dünya lideri bir
Çünkü dünyayı yöneten aileler Siyonist aileler olduktan dolayı ve Siyonizmin arzı şu an dünyada bu savaşı durdurabilecek kimse yok.
Bir dünya liderin gücü yetmez mi? Normal mi? Dünya lideri.
Çünkü dünyayı yöneten aile, dünyayı yöneten aileler belli.
Dünya lideri bile durduramaz.
Bütün para baronlara ve bütün e, özel e, işlemler hepsi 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 bunların elinde olduğu için bunu kimse durduramaz.
Finans, medya, evet. Peki Cumhur...
Değil e, Recep Tayyip Erdoğan Mustafa Kemal Atatürk yatağından şeyinden mezarından kalksın gelsin durduramaz.
Peki ne olacak? Yani sonuna kadar öldürecekler mi, öldürebilecekler?
Kesin adamların amentüsü o. Biz nasıl Müslümansak diyorsak Allah'a inanmak, peygambere inanmak. Onlara diyor ki biz de bu
Peki Türkiye Cumhuriyeti dese ki ben İsrail devletini tanımaktan vazgeçtim. Halen biz elçimizi çekmedik, onların elçisini göndermedik.
diyemeyiz. Şimdi bakın Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan bir ülke ama bu ülkenin bütün mekanizmaları dış ülkelere, dış devletlere teslim edilmiş bir ülkeydi.
Diyemeyiz.
Tamam öyle. Çünkü yani şu an Türkiye Cumhuriyeti kalkıp da şunu diyemez. Ben işte İsrail'i tanımıyorum. Büyükelçimi geri çekiyorum.
Bir öğrenmek için bir dünya liderin bu gücü yoksa dünya lideri nasıl oluyor?
Böyle
Yani ben kardeşim elçimi çekiyorum, elçisini çekemiyorsa, onu geri gönderemiyorsa.
şimdi şöyle şimdi, şimdi bakın İsrail, İsrail şimdi dünya lideri, şimdi bunu tartışabileceğimiz konular var. Mesela e, Ukrayna Savaşı'nda ne yaptı? Ukrayna Savaşı'nda hiçbir taraf tutmadı. Hem Ukraynalar hem Rusya ile ilişkiler yaptı. Bu dünya bu bu dünya lideri ama şimdi İsrail'e konu geldiği zaman Rusya da İsrail'in elinde, Avrupa da İsrail'in elinde, Amerika da İsrail'in elinde. E bir Çin kaldı, oraya da ulaşmaya çalışıyorlar zaten.
Peki Türkiye Cumhuriyeti dese ki arkadaş sen devlet gibi yönetemiyorsun, çoluk çocuk öldürüyorsun. Ben senin elçini gönderdim, kendi elçimi çektim. Sen artık böyle normal bir devlet olana kadar seni tanımıyorum. Ne olur? Diyemez mi?
Ha şöyle diye, diyebilir ama işte şu an konjonktür buna müsait değil. Daha önce biz biz daha önce biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bu hükümetten önce bile İsrail'e ağzımızı açıp bir şey söyleyemiyorduk. Şimdi konuşma konuşma evresine geçtik.
Tamam, en azından
Yarın öbür gün Allah nasip edecek, elimizle müdahale etme evresine de geleceğiz inşallah.
tamam.
Teşekkür ederim.
Trabzonlu muyuz?
Trabzon Çayırbağ.
Çayır?
Çayırbağ.
Tamam, Çayırbağı. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Milliyetçilik geliyor.
Milliyetçilik. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Milliyetçilik geliyor.
Tamam. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Abi Recep Tayyip Erdoğan deyince krallık geliyor.
Krallık.
Abi zamlar geliyor.
İmamoğlu. Ya İmamoğlu ülkeyi yönetmiyor ki, o belediye yönetiyor.
Evet abi. Teknoloji falan geliyor.
Teknoloji. Peki Erdoğan deyince ne geliyor? Onlar mı?
Abi zam geliyor. Şey geliyor.
Bir şey gelmiyor.
Ekonomik kriz geliyor.
Ekonomik kriz. Peki Tayyip Erdoğan deyince?
Onu sevmiyorum dayı.
Tamam. Aklınıza ne geliyor?
Kürt sevdalısı. Kürtleri seven bir insandır.
Tamam. E, Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Yani Recep Tayyip Erdoğan gelince eskiden iyi bir adamdı, yani çalışan bir adam. Sonra yani bu zamanlarda bu son iki senedir ekonomi ekonomi bayağı bozuldu.
Kaç yıldır bozuldu? Bozuldu. Tamam.
Dünya lideri geliyor.
Tamam. Ekrem İmamoğlu iyi bir insan geliyor. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor aklına?
<laughs> Ya şimdi öyle bir soru sordu ki kardeşim, güldürdün beni. Cevap vermekte zorlanıyorum. Ya ben emekliyim kardeşim. Başka bir şey söyleyecek halim yok.
Anlat. Recep Tayyip Erdoğan duydun mu?
Duydum.
Ne geliyor aklına?
Cumhurbaşkanı.
Geliyor. Recep Tayyip Erdoğan deyince?
Cumhurbaşkanımız.
Deyince aklınıza ne geliyor? Ekrem İmamoğlu.
Başarı geliyor.
Başarı geliyor.
Evet.
Trabzonlu muyuz?
Hayır değilim.
Peki. Re Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor efendim? Bir şey gelmiyor.
Söylememe gerek var mı?
Bilmiyorum işte, söyleseniz ona göre yazacağız anketi.
Yokluk, sefillik, sefalet.
Sefalet.
Ee, Ekrem İmamoğlu deyince aklıma belediye, belediye geliyor, işte böyle insanların oy vermesi tarzı falan geliyor.
Başarı Geliyor. Peki Recep Tayyip Erdoğan deyince aklına ne geliyor kızım?
Ee, ülkenin başkanı geliyor işte e, şeylere, teröristlere karşı savunma tarzı şey geliyor.
Tamam. Tayyip Erdoğan deyince aklına ne geliyor?
Tayyip Erdoğan aklına Cumhurbaşkanımız geliyor.
Gördüm abi.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince Trabzon abi.
Trabzon geliyor.
Evet.
Peki Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Tayyip Erdoğan bizi batırdı abi. Tayyip Erdoğan. Kötü abi.
Batırdı. Peki Erdoğan deyince ne geliyor?
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı. Trabzonlu musunuz?
Evet.
Hangi ilçeden efendim?
Tonya.
Tonya. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İyi, iyi bir insan olduğunu duydum.
Geliyor. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor efendim aklınıza?
Recep Tayyip Erdoğan artık orayı daha karıştırma kardeşim.
Tamam.
Buna.
Peki ilk seçimde AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu, hangisine oy verirsin? İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı?
İmamoğlu'nu.
İmamoğlu'na. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? Gel abi sen de.
Trabzon.
Trabzon. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Çok şey geliyor.
Tamam.
Sağ ol.
Trabzonlu muyuz?
Evet.
Hangi ilçe?
Akçaabat.
Selam olsun Ekrem Başkan ilçesi. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem Bey.
Ekrem Bey mi geliyor? Peki Erdoğan deyince ne geliyor?
Yani onu gördük. yirmi iki sene bir, bir, bir göründü.
İlk Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin İmamoğlu. Oyu kime verirsiniz?
Ekrem Bey.
Ekrem Bey'e. Ekrem Bey seni dinliyor, seslen. Ekrem Bey ne diyeceksin?
Ekrem Bey'i seviyorum. Saygılar sunuyorum. Umudumuzdur.
Yolu
Ondan yolu açık olsun, çok şey umuyoruz ondan.
Umudumuz.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Çok şey geliyor.
Mesela bir tane şey söyleyeyim, buraya bakın. Ne geliyor?
Yani
Tamam.
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Valla e, İstanbul'un başkanı değil mi?
Eyvallah. Erdoğan deyince ne geliyor?
Cumhurbaşkanımız.
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanımız yirmi yıllık.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor efendim?
yirmi sene geçmişe bak. Kötüsü de var, kötülüğü de var, iyisi de var.
Tamam. Tamam. Biz kesin yorum yapmıyoruz. Yani siz önyargılı davrandınız. Siz diyorsunuz ki İstanbul burada ne işi var? Ya ben evet. İstanbul'un dünya her tarafına giderim. Ben Amerika'da gidiyorum, Malatya'da gidiyorum, Edirne'de gidiyorum. Yani Trabzon'a gelemesine bir engel var mı? Ben,
Ben sana ben sana ben sana bir şey diyeyim mi?
Ne işim var dedim. Ben gelemedim Trabzon'a.
İstanbul Medyasını Trabzon halkı sevmiyor.
Ya ben niye se sevmeyebilir?
Niye sevmiyor?
Futbolundan tut.
Tamam.
Bir şey olduğu zaman karalıyorlar.
bir kere sizin Trabzon Yok yok biz kara sizin Trabzon halkı Biz, Biz yüz kişiye sorduk,
abi. İstanbul medyasına bak. zaman İstanbul medyası Trabzon'u hazmedemiyor. Niye hazmedemiyor?
Biz Trabzon'u çok seviyoruz. Bak benim
ya sen sevebilirsin. İstanbul medyası deyince sade Türkiye'de İstanbul
Abi, bir genelleme hoş değil.
İstanbul medyası bize
yok.
Bir maç olduğu zaman İstanbul ayağa kalkıyor.
Biz Türkiye medyası.
Bir sıkıntı olduğu zaman yok yok Trabzon şöyle.
tercih yapsam Trabzonspor'u Yapsam Trabzonspor'u. Çünkü Anadolu takımı. Ben kendi Malatyalıyım.
Hı.
Ben diyelim ki Galatasaray'la bir de Trabzon'da. Niye? Çünkü Anadolu takımı. Bir çıksın.
Sen tutarsın, ben tutarım, bu abi tutar, bu abi tutar.
Çoğu tutuyor. Yani ben
Git İstanbul'ya, İstanbul.
Abi sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Sayın Erdoğan deyince ne geliyor? Buraya baksan olur mu abi, ön tarafa yüzün görürsün. Erdoğan,
Erdoğan deyince daha önce iyi derdim ama şimdi diyemiyorum.
Tamam. Yapılacak ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu olsa kime oy verirsin? İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan şey İmamoğlu.
İmamoğlu'na. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor abi?
Yani Recep Tayyip Erdoğan gir, deyince aklımıza reis geliyor yani. Biz ona reis diyebileceğimiz bir insandır.
Eyvallah. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor efendim?
Liderlik, güç.
Tamam.